Yenilendik, değiştik, kadrolarımızı gençleştirdik ve Ankara'ya ve Türkiye'ye sahip çıkacağız. Ve gerçekten de çok kaynakları hesap edilmiş yerinde projelerimiz var. E şimdi de kabul ediyorlar, bir bir arkamızdan bizi takip edip o projelerimizi onaylıyorlar. Biz de yapacağız diyorlar.
Erkan Bey her zaman mesaj yazıyorum, sormuyorsun. Bu C H P'lilere özgürlükçüyüz diyorlar. Sorun, Sivas'taki adayların içinde hiç Sünni olan aday var mı? Beş adayın hepsi de Alevi. Tamam, onlara da saygımız var. Kardeşimiz ama hepsi birden Alevi olur mu kardeşim demiş.
Erkan Bey, mezhep bizim için bakın bir seçim konusu olamaz.
Doğru mu bu bir kere? Evet.
Sivas'ta ön seçim yaptık. Biz demokrasiye inanan bir partiyiz.
Evet. Ön seçim sonucu bu.
Ön seçim sonucu. Yani şimdi ne yapacağız? Ön seçimi iptal edeceğiz. İşte şu kökenden çık. Böyle şey olur mu? Yani bu mezhep konusunu siyasetin konusu yapan işte Sayın Başbakan'dır. İşte sonuçları bu oluyor. Yok Sünni, yok işte efendim Alevi, yok Kürt, yok Laz, yok Çerkez. Böyle şey olur mu? Ayrıştırmayalım Türkiye'yi. Bütünleştirelim. Hep birlikte olalım. Hepimiz Türkiye. Türkiye için hizmet veriyoruz. Türkiye'ye katkı sağlıyoruz. Ve Türkiye vatandaşı herkes biz Türk kabul ediyoruz. Biz milliyetçi bir partiyiz bir taraftan. Erkan Bey, yani bize söylenenlere bakın. Altı okun bir tanesi milliyetçidir. Biz bundan vazgeçmeyiz. Kimse kusura bakmasın. Ama özgürlükçüyüz, ama demokrasiden yanayız, ama halkçıyız.
Buğday elli kuruş değil yedi yüz kuruş kardeşim. Bir kere doğru rakam söyle. Süleyman Altınışık bu mesajı göndermiş.
Ben hiç katılmıyorum. Gelsin Polatlı borsasına kaça satılıyor bakalım.
Yalan söylemeyelim. iki bin ikide mazot üç nokta otuzdu. Sallama. C H P'den bir şey olmaz kardeşim. Bunu bilin. İstikrar sürsün.
İki bin ikide Erkan Bey, mazot iki bin ikide üç lira otuz kuruşsa ben siyaseti bırakırım.
Türkiye büyüsün. Asım Eken göndermiş bu mesajı.
Yani o yüzden insanlar biraz...
<laughs> Daha yeni girdin Ekrem'cim ya.
E, e hiç fark etmez yani, hiç fark etmez yani.
Evet.
O
Ekrem Kerem Oktay, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili adayı. İkinci bölge altıncı sıra.
Evet.
İkinci bölgeden silme AK Parti çıkartıyor diyorlar.
Hiç öyle değil. Hiç öyle değil.
Çubuk'ta nasıl, Haymana'da nasıl, yaptınız mı mitingler?
İşte dün, e, dün Çubuk'taydık.
AK Parti nasıl, sizinki nasıl?
Dün Çubuk'taydık. Dedim ki Çubuk'la A K P'nin aşkına bir ara vermemiz lazım. Birbirlerini çok seviyorlar. Ona da saygı duyuyorum. Ama A K P Çubuk'a ne vermiş?
Evet.
Hiçbir şey vermemiş. Artık bir uyarı çekme zamanı. Ben şöyle söylüyorum Erkan Bey.
Yani mitinglerin kalabalığı nasıl?
Ank çok iyiydi. Bakın Çubuk'un göbeğinde yani şöyle söyleyeyim.
Yani AK Parti'ninki nasıl, sizinki nasıl? Rakam ver bana.
AK Parti'nin mitinginde beş yüz beş yüz elli kişi vardı. Bizim mitingimizde de iki yüz elli üç yüz kişi vardı. Evet. Ama Çubuk biz, bizim çok zayıf olduğumuz bir yer. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli mesafe. Yani biz Çubuk'ta eğer bu kadar farkı kapattıysak e, Ankara'da götürürüz bu işi. Yani <laughs> e, yani mutlaka e, hedeflediğimiz.
Sen bir gir bak Ankara Meydanı nokta com, Ankara Meydanı nokta com adlı internet sitesinde ben ve Melih Gökçek parmak parmağa tutuştuk.
Siz kazanırsınız.
yüzde ellinin üzerinde oy alacağız dedi. O ben alamazsınız dedim. Bak iyi çalışın.
Alamazlar. Alamazlar. Çok çalıştık, hiç merak etmeyin. Ya küçük esnaf bitik. Ankara'nın içi boşaltılıyor. Bakın bana her yerde şunu söylüyorlar.
Ankaralı aday istiyoruz. Evet. Niye? Ankaralılar çünkü. E Ankara'nın içini boşaltan iktidara Ankaralı oy verir mi Erkan Bey?
<laughs> Peki.
Nasıl verecek?
Helal olsun sana Bilkentli. Şimdiye kadar niye ekrana çıkmadın? Mersinli Aylin sana bu mesajı göndermiş. Genç kardeşimizi mecliste görmek istiyoruz. Destekliyoruz. İcadiye'den Ümit Tuvan. Mesajımı oku artık. İzmir'i köy yaptılar köy. İnanmıyoruz artık bunlara. İzmir'den Nihal saygılarımla.
Sağ olsun.
Size eleştiri göndermiş yani.
Yani <laughs> bakın her eleştiriye saygımız var. Yani orada da eğer bizim hatamız varsa mutlaka düzeltmek için mücadele etmeliyiz. Onu söyleyeyim.
Türkiye Atatürkçü, karakterli, dürüst, idealist bir siyasetçiye kavuştu. Ekrem'in kuzeniyim Murat Doğan bu mesajı göndermiş. Devam ediyorum. elli üç yaşında emekli öğretmenim. Yürü ya C H P, yürü Mediha Sarıoğlu. Evet, ne diyorsunuz bu işlere?
C H P yürüyecek Erkan Bey. Yani bundan sonra çok daha güçlenerek yürüyecek. Ben size bir şey söyleyeyim. Bu seçimde hedefimizi biz yüzde otuz beş kırk koyduk ama bir dahaki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin hedefi yüzde elli bir. Bakın samimi söylüyorum. Bizim hedefimiz çok büyük olmalı. Biz partimize, kadrolarımıza güveniyoruz. Artık silkindik, ayağa kalktık. Kendi kadrolarını, ehil kadroları sahaya sürdük. Projelerimizi ortaya koyduk. Bundan sonra kimse bizimle yarışamaz, açık söylüyorum.
Bu C H P'li arkadaş enflasyon hesaplamalarını yaparken yine tipik C H P yanıltmalarıyla konuşuyor. Ama biz yemiyoruz. Bunların bastığı yerde ot bitmez demiş İsmail Aydın Manisa'dan.
Erkan Bey, pimpon topunu enflasyon sepetine koyuyorlar.
Evet.
Ondan sonra da enflasyon yüzde dörde düşüyor diyorlar. Yani bakın ben A K P'nin her yaptığı şeye yanlış demem, asla demem.
Evet.
Ben yani bu konuda eğer bir tipik C H P'lilik tanımlıyorlarsa ben buna girmem. Ama kusura bakmasınlar, son altmış günde her meseleyi çarpıttılar, her meseleyi istismar ettiler. Bizim projelerimizi eleştirdiler, arkamızdan geldiler. Çünkü artık yoruldular. Türkiye'de bir değişime ihtiyaç var.
Siz de istikrardan yana oy kullanın bence Ekrem Kerem Oktay. C H P'lileri istikrardan yana oy kullanmaya davet ediyorum. Fevzi Genç bu mesajı göndermiş.
Yani
Ne diyorsunuz, istikrar bu mu?
yani istikrar buysa böyle istikrar olmaz olsun Erkan Bey. Yani ben, ben, ben başka ne diyeyim?
Değil mi?
Emeklinin hali ortada, asgari ücretlinin hali ortada, küçük esnafın hali ortada, taksicinin, dolmuşçunun hali ortada. Dünyanın en pahalı benzinini kullanıyoruz, istikrar diyoruz. Evet. Öyle istikrar istemiyorum ben.
Canım öyle konuşuyor. <laughs> Demiş ki bir seyirci, atanamayan öğretmenlere atıyorsunuz. Önünüze her gelene ne istiyorsa veriyorsunuz. Bu mu kardeşim proje? <laughs> Öyle demiş seyircilerimiz. Ne diyorsunuz?
E katılmıyorum.
Tabii AK Partililer böyle dedikleri için onlar da böyle diyor.
Katılmıyorum. Onların hepsine saygı duyuyorum. Yani bir eleştiridir. Ama bakın her yoksul aileye altı yüz lira diyoruz. Her aileye vereceklermiş diyorlar. Ya her aileye demiyoruz ki, her yoksul aileye diyoruz. üç buçuk milyon böyle aile var. Bunun maliyeti on iki milyar lira diyoruz. Sizin açıkladığınız İstanbul Boğaz projesinin maliyeti otuz milyar diyoruz. İnanmıyorlar.
E Fransa'da, İtalya'da, Brezilya'da var. Bunu biz keşfetmedik diyoruz. İnanmıyorlar. E ben ne diyeyim Erkan Bey? Anlatıyorum, anlatıyorum. İnanmayana saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Efendim Ekrem Kerem Oktay, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili adayı sizinle ve bizimle birlikteydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar ve başarılar dileriz.
Sağ olun, sağ olun.
Efendim pazar günü yapılacak olan seçim bütün millete ve memlekete hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kısa bir aranın ardından Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Tunca Toskay sizinle ve bizimle birlikte olacak. Onu duyuruyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi millete ve memlekete ne diyecek? Özellikle hepinizi davet ediyoruz.